Kış sezonuna girdiğimiz bu günlerde solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığı ve şiddeti artmaktadır. Vücut direncinin düşmesi, toplu yaşam alanlarında daha sık bulunmamız, solunum yoluyla yayılan çeşitli virüs ve mikropların iletişimini insanlardan insanlara bulaşmasını kolaylaştırmaktadır. İşte bu nedenle bronşit olarak başlayan solunum yolu enfeksiyonu bir süre sonra akciğerlere kadar inmekte ve akciğer dokusunu iltihaplaştırarak bizim pnömoni, halk dilinde zatürre dediğimiz tablonun ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Zatürre iki şekilde ortaya çıkabilir. Bir tipik zatürre bulguları ki burada öksürük, balgam çıkarma, yüksek ateş, nefes alırken göğüste baskı, bazen balgamın sarı yeşil ve kanlı olması da söz konusu olabilir. Atipik pnömoni son yıllarda yürüyen zatürre ya da ayakta geçirilen zatürre olarak nitelenen bu pnömoniler daha çok mikoplazma pnömoni, viral pnömoni gibi nedenlerle ortaya çıkar. Burada hastada yüksek ateş, öksürük, balgam yoktur. Daha çok kuru bir öksürük vardır, halsizlik vardır, eklem ağrıları vardır, vücutta çeşitli kırıklıklar olabilir. Hatta bulantı, midede ağrı, hatta kusma gibi bir takım solunum sistemi dışındaki bulgular da ortaya çıkabilir. İşte bu bulgular, bizi zatürreye yönlendirmeyen bu bulgular hekimler tarafından iyi bilinir ve atipik pnömoni sende var diye hastalarımızı buna göre tetkik ve tedavi ederiz. Üç günü geçen ateşler ve demin saydığım bulgular varsa kişiler hele altmış yaşın üstünde ise mutlaka en yakın sağlık kurumuna gidip muayene olmalı ve gerekirse tetkiklerini, yani bir kan tahlili, bir akciğer filmi yapılmalıdır. Pnömoni özetle alt solunum yollarının ölümcül olabilen, özellikle immün baskılanmış ve altmış yaş üstündeki hastalarda mutlaka dikkat edilmesi ve ciddiye alınması gereken bir solunum sistemi hastalığıdır.